Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Yine bir saçma oyun bulmuşsunuz herhalde. Yorumlarda birkaçtır görüyorum. Herhalde yeni trendin yeni popüler oyunlarından biri. Bugün onu oynayacağız arkadaşlar. Sizler de oynamak istediğimiz oyunların hepsini yazın arkadaşlar. Ben oradan seçip seçip oynuyorum. O zaman lafı hiç uzatmayalım, oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bugün korku haricinde bir saçma bir oyun oynayacağız. O yüzden yani biraz tuhafıma gitmiyor değil. Ne oluyor? Hayırdır dayı, sen kimsin? Aa, deftere bir çizik daha attı. Adam bir şey çaktı, geri gitti. Ne oldu? Hayırdır lan? Mouse for sale. Satılık mı? Herhalde satılık ev verdi. Evin altında altın var. Yok artık. Aa, sen bana böyle şeylerle gel. Ben onun ırzına geçmez miyim şimdi? Oha, göçüşe bak. Marvel'da böyle geçiş yok oğlum. Fotoğraftan eve geçtik. Herhalde yeni bir kürek siparişi falan vermişiz. Bataryalı kürek. Kesin bunu Temu'dan falan sipariş verdik var ya, bataryalı kürek mi olur oğlum? Şimdi bu oyunun söylediğine göre bunun altında hazine varmış. Allah Allah.
Ciddi misin oğlum?
Kazıp kazıp bakacağız. Oğlum ben bunu tek tek basacağım. Basılı tutsam olmuyor mu? Aha, bunu tek tek kazacağız. Bizim işimiz var şimdi burada. Bu ne lan? Daş buldum. Daş ne işe yarıyor? Bir tane daş toplayabildik. Oğlum böyle evin önünden çıkan taşlar para ediyorsa ben de bizim evin önüne ineyim bahçeye.
Olur mu öyle? Olur bence.
Bir sürü taş çıkartırım ha ben oradan. Aha bak, bir taş daha buldum. Aa, bir taş daha var şurada, yanlışlıkla bastım. Inventory full diyor. Bir şeyi fullledik ama neyi fullledik?
Bilmiyoruz İngilizce.
Şimdi bu üç tane taşı ne yapacağız? Aa, bilgisayar üzerine satıyormuşuz bunu. Sat sat. üç tane taş sattık, her biri bir dolarmış. Allah bereket versin. En azından parayı diyor yani.
Tabii canım.
Buradan hazineyi bulana kadar kazacağız o zaman. En derine inmem lazım benim ya. Şöyle derin derin kazacağım. Aha bir taş daha buldum. Aha bir taş daha var bak şurada. Allah'ım. Al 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 al.
Akıyor bu akşam.
Batarya low mu? Bu küreğin bataryası mı? Ya sen niye gidip de bataryalı kürek alırsın ki? Allah bize enerji diye bir şey vermiş. Kendi enerjimizle yapardık biz. Bak şimdi ikide bir de ben bu bataryayı dolduracağım şimdi. Bataryayı fullledik. iki dolar verdim bataryaya. Ne güzel insan enerjisi var burada. Beleş enerji. Onu kullanmak yerine gidiyoruz. Bataryalı kürek kullanıyoruz ya. Aha iki tane yan yana taş. Güzel güzel gaz. Al şu taşları. Lazım oluyor. Oğlum bu neymiş lan böyle? Gaz gaz bitmiyor. Böyle giderse biz akşama kadar buradayız herhalde. Aha bir taş daha buldum. Ver. Dur oğlum, düşük batarya deme. Taş buldum. Hemen şu üç taş tekrardan sattım. Ya ben bu elimden yedi dolarla küreği mi yükseltsem ya? on üç santim yerine yirmi santim kazıyormuş. Küreği yükselttim. Bir de bataryayı fullledim. Yeter bence. Canım hiç gitmiyor zaten. Can neye göre gidiyor onu da bir öğrenmem lazım. Bak demek ki biz bu işi usulsüz yapıyoruz. Kanundan kaçak yapıyoruz. Eğer kanundan kaçak yapıyor olmasaydık ben buraya bir tane kepçe çağırır komple kazdırırdım.
Abartma amına.
Altın mı buldum, ne yaptım, bir şey buldum. Ko al. Bir tane bulduğum taşın biri iki dolar yapıyormuş oğlum. Sat. Tekrardan bataryayı fullemeyeceğim ama oha otuz dolar istiyor oğlum tekrardan bir yükseltmeye daha.
Dursun, dursun, daha biraz daha işimiz var. Biraz daha taş bulmam lazım. O hazineyi bulana kadar taşlarla uğraşacağız. Ya ne düşük batarya oğlum, bir dur ya. İki dakika kazıyoruz şurayı ya. Hemen başladın ha, düşük batarya düşük batarya demeyin. Aha buldum. Bir taş daha buldum. Bu taşı da satayım. Tekrardan şu küreği bir fullleyeyim bakayım. Enerjisini fulle. Yani böyle köy usulü işler yaparken ben çok severim böyle şeylerle uğraşmayı. Böyle şeyler yaparken bir yandan da müzik söylemek lazım. En güzel motivasyon müziktir.
Öyle bir şey olmasın.
Bunları tekrardan bir daha satayım. sekiz dolarım oldu. Oğlum çantayı mı genişletsek acaba? Bataryayı da genişletebiliriz. Jetpack diyor lan. Jetpack niye alacağım ben? Acaba orayı kazıp içinde kalma gibi bir durum olursa o zaman sıçarız. Jetpack'i alayım. Jetpack aldım. Jetpack'i nasıl çalıştıracağız? Ha, basılı tutup çalıştıracağız, tamam. Şu ana kadar eksi bir metre gidebildik, güzel. Ama işte şu bataryanın ikide bir de azalması beni gerçekten sinir etmeye başladı. Tekrardan sat şu aldıklarımızı. Bataryayı fullledim. Bir de bataryayı mı yükseltsek? Bataryayı yükselttim ya. Çok çabuk bitiyor. Biraz uzun sürsün. Dam üstünde o neler, dam üstünde o neler, tombul tombul memeler.
Kulaklıktan bok damlıyor.
Oğlum çantam yine doldu ya. Ne kadar çabuk doluyor bu çanta. İki tane taş alıyorum, çanta hemen doluyor. Sat şunları. beş dolarım var. beş dolar alamıyoruz. Neyse dur, bir iki tane daha taş bulursam çantayı bir tık yükseltebilirim. İki tane daha taş buldum şimdi. Aa, iki tane daha taş var şurada. Tamam, aldım şunları. Oo, oo bak iyi ki iyi düşünmüşüz. Jetpack olmadan yükselip çıkamıyorum. Jetpack'i iyi ki almışız ya. Kafa var abi bizde, kafa çalışıyor bak. Şunu da fullledim, her şeyini yaptık. Bundan sonra artık kazmaya devam ki. Niye dersiniz? Çünkü geriye kalan her şey otuz dolar. Bu arada kafamı bir tık yer değiştirdim arkadaşlar. Çünkü param gözükmüyor. Size parayı göstereyim. Metreyi falan göstereyim. Bak şurada bir kaya gördüm. Bir taş daha gördüm. Şu taşı, şu taşı alabilir miyiz? Taşı istiyorum bak.
Versene!
Şu taşı ver ha. Şurada bir taş daha var. Ya batarya low demeye gene başladı bu. Tamam, taşları fullledik. Yeni bir materyal buldum. Taştan farklı bir materyal buldum. Ne buldum? Iron. Iron dediği demir herhalde. beş dolar yapıyormuş. Sat. Şuradan bir de bataryayı fullleyelim. Her şey on numara. Bu toprağın dibini görene kadar kazacağız. Dibini görmeyen anasını.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Aa şurada bir şey var. Altın mı ne lan o? Iron ha, metal bulduk. Iron inşallah metal anlamına geliyordur arkadaşlar. Götümden uyduruyorum yana sallıyorum ama benim İngilizce seviyesi de biraz yerlerde. Alıştınız siz de zaten. Bir dıdıt dıdıt ses geliyor lan, ne oluyor? Lan bir yerden bir dıdıt dıdıt ses geliyor. Ben buradan ben buradan başka bir yere gidemiyor muyum? Sadece burası var. Garaj ve ben. Aa elimde dedektör varmış. Ben şimdi gördüm bunu. Şu tarafa doğru bir şeyler var. Hissediyorum hissediyorum buradan bir şey çıkacak. Kesin bir şey çıkacak buradan. Ya batarya batarya low demeye başladı. Önce gideyim şu bataryayı fullleyeyim de. Tam iş üstündeyken bozulsun istemiyorum yani. Hadi bakayım bize kayda değer bir şeyler buldur. Yine taşlar çıkmaya devam ediyor da biraz daha biraz daha inmem lazım. Şu tarafa doğru mu kazacağım? Bu tarafa doğru oldu. Aa dur. Aa şu an tamam. Daha iyi olmaya başladı bak şuraya doğru. Oğlum bir altın falan çıkarsa burada var ya acayip zengin olabiliriz. Benim envanterim yine fullendi. Şu envanteri bir boşaltıp geleyim, bir de batarya basayım şuna. Sat oğlum elimdekileri. kırk dört dolarım oldu lan, güzel. kırk bir dolarım var. Şu küreği yükselteyim ya. Kürek yükselmesi daha iyi olur. Daha derin kazsın. Derine derine daha derine insin böyle.
Elimde böyle bir dedektörün olması çok iyi oldu ha. Bu dedektöre göre hareket eder. Ben aradığım şeyi bulurum burada. Derine indikçe yeni yeni taşlar çıkıyor ha. Hem de bayağı yeni bir taşlar çıkıyor. Ne oldu lan? Aa, oraya gitmeden satabiliyor muyum oğlum? E, çok güzel. Ben niye ikide bir de yukarı gidiyorum oğlum o zaman? Elimde hala çantamda bir sürü malzeme var. Onları da sattım. elli üç dolarım var. Çantayı yükseltebiliriz. Bataryayı da yükseltsem güzel olur da. Bir daha sefere yükselteyim bataryayı. Dur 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 abi. Deliğimize geri girelim. Daha çok eşya bulacağız buradan. Dedektör. Lan dedektör nereye kayboldu? Lan dı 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 gösteriyordun bize. Nereye gitti bu dedektör? Lan yanlışlıkla az önce dedektörümü sattım. Ne yaptım?
Şaka yapma.
Neyse en azından gideceğim yönü az çok öğrendim. Şu tarafa doğru gideceğim. Gene düşük batarya demeye başladı oğlum. Bir dur ya, bir dur ya. Şurada tam zevke geliyoruz. Tam kazmaya başlıyoruz. Sen tutup düşük batarya diyorsun bana. Neyse dur bekle. Bataryanın şarjı acayip bitti. Ne oldu oğlum? Enerji mi bitti?
Hay anasını.
Benim enerjim nasıl bitiyor oğlum? Kendi kendine enerjim bitti bir anda. yedi dolarım kaldı ya. Çantadakilerin hepsi bitti. Bataryanın enerjisi biterse böyle mi oluyor? O zaman dikkat etmek lazım abi.
Aynen.
Derine, derine, daha derine. Gaz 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 gaz. Taştan kayadan başka bir şey çıkmıyor ama gene de gaz. Bak düşük batarya dediği zaman gideceğim abi, full bataryayı öyle geleceğim. Yoksa bir şeyler oluyor böyle kendi kendine gün mü bitiyor, ne oluyor? Elimdekileri de sat bakayım. Oğlum var ya, tam böyle kendimize kuyu gibi bir yer yaptık, güzel oldu. Ama ben şeyi anlamadım, ne güzel dedektörle takip edip ona göre ilerliyorduk. Dedektör nereye kayboldu? Ona herhangi bir tuştan açma şeyi mi var acaba? Bilmeden açtım mı, ne yaptım? Kayboldu, geri gitti. Gene düşük batarya demeye başladı. Oğlum üç tane kürek atıyorum, hemen düşük batarya demeye başlıyor bu ya. Elimdekileri de sattım. Bataryayı da fullledim. Batarya fulllemesi niye dört lira olmaya başladı? Kendi kendine gitgide pahalanıyor abi. Biraz daha aşağılara inmem lazım benim ya. Hem de bayağı bir aşağılara inmem lazım. Ah! Şurada bir boşluk var. Aç aç aç, bir şey gördüm orada. Bir şey var burada, bir şey var burada. Aç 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 aç. Hadi hadi hadi, gireceğim şimdi. İçine girecek kadar bir yer olsa iyi olur diyecektim. Bir dakika. Ben jetpack'le çıkıyorum ya. Geri çıkışımın rahat olması için biraz geniş kazacağım. Dur. Aa, yeni bir materyal daha buldum. Ne buldum acaba? Bulduğum şeye bakmam lazım. İnşallah pahalı bir şeydir. on dolar Copper diye bir şey bulmuşum. Copper ne oluyor oğlum, ben, ben bilmiyorum ama bunu. Şuradan bataryayı tekrar fullleyeyim gelmişken. Hop, deliğimize geri girelim abi. Gir abi dele. Aha, bir yere girdim. Farklı bir yere çıktım. Burayı gaz abi, geçemiyorum ya. Eee? Bu kadar mı oğlum? İki tane delik için mi bu kadar kazdık biz burayı? Aha şurada bir şey. O ne lan? O ne oğlum? Bu ne lan? Bir şey daha var arkadaşlar burada. İnşallah değerli bir şeydir. Ama bence sadece bir duvar, istinat duvarı gibi bir yere açılıyor herhalde burası. Hem de bayağı büyük bir yere açılıyor oğlum bu. Oğlum bu neymiş lan, buraya duvar koymuşlar. Bu nerenin duvarı acaba? Onu bir gidip kestirmem lazım. Ha, bu benim bahçedeki şu evin duvarı. Keşke biraz daha öteye yapaydık kardeşim. Bu ne, böyle duvar mı olur? seksen dolarımız oldu. Şu jetpack'i de yükselteyim. Enerjiyi de fullleyeyim. Tekrardan kaldığımız şekilde devam edeceğiz. Biraz daha derine inmemiz lazım. En derine, daha derine.
Terbiyesizlik yapma ya.
Anam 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 anam. Kolum yoruldu oğlum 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 anam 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 anam. Sanırsın şu an ben kendim kazıyorum ya. Ona lan.
Bir şeye çarptım gene arkadaşlar. Oğlum bak değişik değişik şeyler buluyorum ya. Gitgide kaya mı o, kaya mı ne o? İnşallah değerli bir şeydir. Aa oğlum bunun yanları falan da var. Dur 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 dur. Şunu kazıp da bakalım ne olduğunu. Bence bu kocaman bir kaya. Başka bir şey olamaz herhalde bu. Ya gene bataryam bitti ya. Bir yukarı çıkayım da. Şu bataryayı bir fullleyip geri geleyim. Canımı da yükselteyim. Bulduğumuz eşyaları da geri satalım. yetmiş dolarımız oldu da hiçbir şey alamıyorum ya. Ey kardeşim bizi buraya kadar indirdin de bir el feneri falan yok muydu? Bak ortalık karanlık olmaya başladı ha. Önümüzü göremez olacağız şimdi, birazdan az kaldı. Şunun ne olduğunu daha çözemedim ya. Buna dokundukça tak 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 ses yapıyor. Ya o kadar derine inmişken bana niye düşük batarya dersin? Daha derine inecektim ben. Daha derine. Çık bakayım şuradan yukarı. Fulle bataryayı. Elimizdeki malları da satsak bir para yapar mı? otuz beş dolar yaptı. Tam yüz dolarımız var. Güzel. Küreği fullledim bir daha. Oo, küreğimizin şekli değişti. Şimdi daha rahat, daha iyi kazabilir miyiz? Of, kocaman yer açıyor, görüyor musun? Güzel, test etmek için yaptım ya onu. Bir de şu hiç kazmadığım yeri biraz küçülteyim. Buradan bir şeyler çıkar mı acaba? Aha bir şey var orada. Ne o? Yeni bir materyal daha buldum. İnşallah pahalı bir şeydir. Yeni bir şey daha var orada. Silver. Silver diye bir şey buldum. Az önceki materyalin aynısı herhalde. Bu tarafa doğru ilerleyeceğim oğlum o zaman. Değerli şeyler var burada. Ha şurada bir boşluk daha var. Oğlum yeni yeni boşluklar buluyorum ya. Güzel güzel güzel. Şurayı aç bakayım. Daha derine ineceğiz. Oo, bayağı derin bir yere geldim. Şurada bir şey var lan. Şunu da al, silver. Şunu da al, silver. Bu silver iyi para yapıyor herhalde. Bir dedektör var elimde, dıt dıt yapıyor. Oğlum önümü görmüyorum ben. Oğlum bak ben burada kaybolacağım ha. Fener falan yok bu oyunda. Aha şurada bir yerde bir daha çıktı dedektör. Şurada bir yerde bir şey var. Gaz gaz gaz. Burada bir yerde bir şey var. Aşağı doğru mu? Lan nereye doğru oğlum? Göstersene dedektör. Şuraya doğru bence ya. Şuraya doğru bir şeyler var burada. Ben bu dedektöre güveniyorum. Ne zaman böyle bir yere girsem anan, aha anahtar buldum. Kesin burada bir yerde kasa var. Dedikleri doğruymuş arkadaşlar. Demek ki boş kazmıyoruz. Burada bir yerde bir hazine olabilir. Düşük batarya mı? Şimdi beni geri buradan yukarı mı çıkartacaksın? Allah'ım ya Rabbim ya. Buradan geri nasıl çıkacağım ben? Vallahi bu evde benden önce kim kaldıysa helal olsun, her yeri delik deşik yapmış. Bak şu üstte de gidecek bir yeri var. Merak ettim. Buraya geliyorum. Dedektör falan da çalışmıyor oğlum ya. Her yere delik yapmış da delikler bir yere çıkmıyor. Bu anahtarı satabiliyoruz mu? Satamıyoruz. Anahtarı satamıyoruz. Bataryayı fullleyeyim abi. Batarya çabuk bitmesin, hızlı bitmesin. Ben geri kara deliğime döneyim bakayım ya. Bak buraya tam girdiğim zaman böyle dıt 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 diye ses geliyor. Up down, aşağı aşağı mı oluyor down? Daha aşağı istiyor herhalde benden. İneceğim lan, bekle. Ama karanlıktan görmüyorum oğlum ya önümü. Bir fener, el feneri falan yok mu bu oyunda? Çık çık çık, gökyüzüne geri çık. Oh anam var ya, karanlıkta gezmekten bunaldım ha iyice. Bataryayı fulle, enerjiyi de fulle. Jetpack'i mi fullesek, çantayı mı fullesek? Lamp diyor. Bence şunları alayım lan ben. Işıkla dinamit bulduk. Tamam bak şimdi bak ben ne yapacağım bak. En aşağı şimdi dinamiti koyup kaçmam yok mu benim? Aa, ışığı istediğimiz yere koyabiliyoruz burada. Şuraya koysak nasıl olur? Şurada dursun ha. Burada bir şeylik var ama ne olduğunu çözemedim. Ben şuraya dinamiti koyayım. Kaç kaç kaç.
Ananı altıma sıçıyordum ha. Bir şey oldu sandım da iyi ki dinamit bana etki etmedi. Ne oldu şimdi, ne var burada? Yeni bir yere daha çıktık da. Sanırım yanlış geldik. Bu yavaşlamaya başladı oğlum. Bak burada olunca çok ötüyor bu. Burada bir şeyler var. Burada bir şeyler var. Dinamiti şuraya atsana. Patla. Ne çıktı? Pek de bir bok çıktı gibi durmuyor da. Ama bu artmaya başladı. Tamam, böyle ilerleyeceğiz demek ki. İnşallah doğru ilerliyorumdur da şurada da gene bir duvara daha denk geldik ya. Burada bir yerdesin. Biliyorum seni. Burada bir yerdesin ya. Yok lan, yanlış yere kazıyormuşuz oğlum. Bu tarafa gelince daha fazla ötüyor bu. Ama benim eşyalarım çok doldu. Gidip bir boşaltıp geri geleyim. Hem şu bataryanın falan da enerjisini fullleyeyim. Şu elimdekileri sat bakayım. yüz doksan dört lira yaptı. Güzel para abi. Şunu da al. bir, iki, üç, dört, beş tane de lamba aldım ya. Lamba birazdan aşağıda işimize yarayacak çünkü. Lan bir dakika. Bir yazı yazıyordu. otuz dakika oldu, oyunu kaydet diyor. Doğru diyorsun lan. Oyunu bir kaydedelim ya. Şu tarafa doğru ilerleyeceğim. Tamam dedektör, tamam, hemen dediğin gibi yapacağız. Bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Ne oldu oğlum, dedektör kayboldu. Hani bu tarafa doğru ilerliyorduk. Yolumu buldum diye herhalde kapattı kendi kendine. Şu dinamiti ver bakayım lan. Şu dinamiti şuraya at. Oha, hani benim canımı götürmüyordu bu?
Salak yemin ederim.
Aslında gerçek hayatta da böyle gazı işleri yapan insanlar var ya, bu işler karlı mı acaba? Çünkü bu insanlar bunu boşa yapmıyordur, böyle gaz gaz işte elinde dedektörle her yeri gez. Bir ara bizim mahallede de vardı böyle de elinde dedektörle dolananlar falan. Acaba bizim mahallede de mi gömü var böyle de insanlar o yüzden mi dolanıyor, ne yapıyor? Bir dedektör ben de elime alıp bizim mahalleyi tavaf mı edeyim, dolanayım mı, ne yapayım? Bir de böyle harbi gömü bulup zengin oluyormuşuz var ya. Oğlum burada bir şey var lan. Aa, burada bir ok var. Ben sabahtan beri yanlış yere kazıyormuşum. Bir ok var beni buraya yönlendiren. Tamam dur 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 dur. Hemen malzemeleri fullleyip geleceğim, bekle. Herhalde kaza kaza var ya bayağı bir yer ilerledik. Ne yapabiliriz? Çantayı yükseltebiliriz. Jetpack'i yükseltebiliriz. Çantayı yükseltelim. seksen lira para kaldı. Onunla da bir tane iki tane lamba alayım. Çünkü birazdan tünel gibi bir yere gireceğim. Lazım olacak. Neresiydi orası? Burasıydı. Tamam. Gideceğimiz yeri bulduk. Oğlum adamlar evin altına mağara yapmış lan. Bu neyin mağarası böyle? Gidiş var. Gidiş var. Bulduk. Bulduk bulduk bulduk. Aç hemen, bir an önce bana bir delik aç çabuk. Orada bir şey var. Orada bir kutu var. Aç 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 çabuk aç. Buldum buldum buldum, hazineyi buldum. Ananı zengin olacağız. Aç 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 çabuk aç. Buldum. Bir kasa buldum. İçinden dört tane dinamit, üç tane lamba, altmış yedi lira para, altmış yedi lirada para çıktı. Bunun için mi geldim ben buraya kadar ya? Allah'ım ya Rabbim, şaka gibisin oyun ya. E bu tahtalardan sonra başka yere gidemiyoruz mu? Bu odanın haricinde gidecek bir yer yok herhalde. Ya ben de ne güzel hazine bulduk sandım. Bomboş kazmışız oraya kadar ya.
Abi vallahi çok üzüldüm.
Neyse ulan, şuraya doğru bir dinamit atacağım ben. Şuraya doğru bir dinamit at. İllahi bir yerlere çıkacak lan bu. Hissediyorum oğlum ben, illahi bir yere çıkacak bu. At at, bir sürü dinamit at. Nereye çıktı? Hiçbir yere çıkmadı bence. Çok da bir yere çıkmadan mı arkadaşlar? Ben şu çantamdakileri satayım da geri geleyim dur. O kadar derin indik, o kadar derine kazdık ki biraz daha derin inersen bizim eve çıkacağız, az kaldı. Şimdi iki yüz lira param var, iki yüz lira parayla dinamit alayım ya. İki tane dinamit aldım. Dinamit lazım olacak birazdan çünkü. Şu kardeş de inat etmeyip şu elindeki dedektörü bir kullansaydı bizim için daha iyi olacaktı ama kullanmıyor. Ben ineceğim, daha derine ineceğim böyle. Hatta dur lan dinamit atayım ya. At dinamiti.
At bir daha at lan dinamiti. Oo, yine bayağı bir yer açtık. Gold, altın buldum. Tamam, burada altın bulduysak bu altının devamı vardır. Kesinlikle bu altının devamı vardır. Şuradan bir ışık mı geliyor, ne yapıyor lan? Bir dakika bak, önümüzü görmez olduk. Şuraya bir ışık takayım, ha önümüzü görelim. Bir altın daha buldum. O kadar derine indik ki artık altınları bulmaya başladık. Güzel. Aha aha yeni bir delik daha buldum. Yeni bir de o lambayı oraya ben koydum değil mi? Oğlum bu oyun beni dolandırıyor harbi ya. Ben orayı kazarak gelmişim bak buraya. Bu kardeşin de elinde dedektör var. Dedektörü kullanıp ineyim demiyor aşağı. Elinde dedektör var. Dedektörü kullanarak aşağı inelim işte. Benim var ya şu kayanın altına inmem lazım. Bu kayanın altında bir yerde kesin o altınların devamı. Bu arada ben bir sürü altın buldum. Bunları götürüp satacağım. Oo, dört altın elli dolardan iki yüz dolar yapıyor. Çok güzel. üç yüz otuz beş dolarımız oldu. Şimdi üç tane dinamit mi almak mantıklı, küreği mi yükseltmek mantıklı? Bence üç tane dinamit almak daha mantıklı. üç tane dinamit kürek gibi iş görür burada. İyice gözüm döndü. O altını bulmam lazım var ya. Dinamiti falan da aldık, fullledik. Çok pis gözüm döndü artık yani. Önce şuradan dinamiti atabilecek güzel bir yer açmam lazım. Açtıktan sonra dinamiti atacağım. Kardeş bu dedektörü kullanmak da niye bu kadar isyankar? Kullansana oğlum şu dedektörü işte. Gittiğimiz yeri bilelim bak, bu kadar yer açtım. Bence burayı patlatırım ben. Aha orada bir şey var. Orada bir şey var. Altın mı o? Ah, dedektörü çıkarttı. O ne lan? Lav mı? Gaza gaza dünyanın çekirdeğine inmişim ya. O kadar ki kazdık. Şuraya bir dinamit daha attım ben ya. Bu tarafa gideceğim değil mi? Tamam bak bu tarafa gidiyorum. Oğlum bak yine çıkmadan çıktı bura. Lan dedektör şu yolu doğru düzgün göster. Aha bir anahtar daha buldum. Oğlum anahtar buluyorum da bu anahtar ne anahtarı? Daha nereye kadar ineyim oğlum ben ya? Anahtar buldurup duruyor bu bana. Aha çıkarttı. Malı çıkarttı.
Oo, çok kritik.
Doğru ilerliyoruz demek ki. Orada bir delik daha buldum. Oğlum inşallah aynı kazdığım deliklerden biri değildir. Bak sabahtan beri aynı deliklere kazıp kazıp durdum. Düşük batarya dedi. Ben buraya girersem buradan çıkışım olmaz benim. Ben gideyim bataryayı fullleyeyim geri geleyim. İyi abi çok iyi. Şimdiye kadar ilerlememiz çok iyi. O dedektörü de çıkarttı ya. Bu sefer güzel bir şeyler daha buluruz herhalde. Yani bir altın altın, bir altın kutusu. Çok iyi olur bir altın kutusu. Oğlum deliklerin hepsini de küçük küçük yapmışım var ya. İnişim var çıkışım yok ya. Sanırım buradan bir yerden bahsediyor bu. Dıt dıt ötüyor ya. Altınları da bulmaya başladık. Altın bulmaya başladıysak kesin burada bir yerde. Gitgide yaklaşıyoruz. Gitgide yaklaşıyoruz. Hissediyorum hissediyorum. Bir şeyler çıkacak. Hadi çıksın artık yeter yani. Kaç saattir kazıyorum. Aha bir oklu moklu bir kapı daha buldum. Orada bir kutu daha var. Orada bir kutu daha var. Bak bu kutunun içinden de öyle bana saçma sapan malzemeler çıkmasın ha. O ne lan, bu altın mı? Bilmiyorum, bir şey vardı orada. Ne var bunda? beş yüz bir lira para çıktı. iki tane lamba, iki tane dinamit. En azından para çıktı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.